Arkadaşlar yeni bir güne gün o. Bugünkü rotamız Tosya Yeşilgöl. Motorlarımızı yükledik. Kendimizi de yükledik. Başımızı da kapatıyoruz eve karşı. <laughs> Yolda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Öncesi bu. Sonrasını da atacağım.
Arkadaşlar hep şey dedi ya. Siz gidiyorsunuz yağmur fırtına kopar dedi. İnşallah öyle bir şey olmaz. <laughs> Görüşmek üzere.
Evet. Arkadaşlar Yeşil Göl Göl diye diye Alper abinin bizi getirdiği yere bir bakın. Şuraymış Yeşil Göl.
<laughs> Oğlum internet çekmiyor.
Şunların perişanlığı var mı? Hele şu garibin perişanlığına bir bak şunun.
Yol var dedi gittik. Yol kapalı. Şurayı gösterdi. Oraya gittik. Yol var dedi. Yol kapalı.
Arkadaşlar bulacağım. Bir telefon çekmediği için bunlar oluyor. Hepsini çözeceğiz inşallah. Arkadaşlar Yeşilgöl'e geldik. Fakat yağmur yağdığı için biraz milli. Abimiz Allah razı olsun bizi getirdi. Yolu kaybettik.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek.
Her motor serüveni gibi.
Adam, adam.
Ama güzel mekan. Ben hoşuma gitti.
Eğer buraya gelmek istiyorsanız dayımızı kesin bulun. <laughs> Dayım da bizim gibi enerji dolu.
Enerji dolu.
<laughs> Aksiyonu seven bir insan.
Aynen öyle. Hızlı
<laughs> Motorla buraya 2 dakika geleceğini söyledi. Gerçekten arabayla geldiğini gördük ve inandık.
Ama abi yağmur iyi yağmış. Ben geçen o Facebook'ta gördüm.
Oraya inmişsin senin.
Aynen ben oraya inmişim. Bayağı gittim.
Onun öbür tarafında bir daha var.
Motoru yan yattı.
Orada ormanın içinde.
Benimki yan yattı, o da yan yattı. Ama iki tane göl bulduk diyorlardı. Demek ki bak biri nasip oldu görmek.
Birini gördüm işte hemen yolun kenarında o. Ufak bir bunar vardı altında. Orada da bu otlardan vardı. Otlu da orada.
Aynen o.
Öbürkü de Gökgöl diyor. Ormanın içinde biraz daha ileride.
Oradan kardeşim gitti, çamura battı. Biz git sokmadık motorları. İki tane yola girdik, baksana aynen falan. O aynayı kırdı, ben iki sinyali kırdım. Değil mi?
Diyor ya. Onlardan vardı. Rahmetli dedem 78 79'da 4 tane getirmiş İstanbul'dan. Almış iki tane getirmiş.
Orijinal sıfır.
Orijinal sıfır.
Vay be.
İkisini satmış köyde, ikisi ona bedava kalmış.
Siz burada mı kalıyorsunuz abi sürekli?
Yok, ben buraya yayla benim.
Yayla.
Ben Sekiler'deyim, Büyük Sekiler.
Çok
Sekiler. Bura 40 senedir, 40 senedir var bak mesela. Bura 40 sene önce, burada 20 sene öncesine kadar buranın Nisan ayından 10. aya, 11. aya kadar ormandan iki tane bekçi veriliyordu. Burada duruyordu. Kimse birine zarar vermiyor. Adam gibi pisliğini bırakmıyorlardı, alıyorlardı, atıyorlardı. Ondan sonra orman buraya ödenek mi çıktı bilmiyorum. Bu bekçisini çekti. Sonradan köylere bir ödenek çıktı. Köyden bekçi tutuldu. Orman işçisi değil böyle. Onlardan da bir randıman alınmadı. Ondan sonra düzen bozuldu gitti yani.
Sonra çöp haline, çöp haline.
Önceden bir ilgi vardı yani buraya.
Sonra çöp haline dönüyor.
Evet.
Doğayı kirletiyorlar. Zaten alkol falan hep içmişler burada.
Buranın aslında gerçekten de bizim gelişmesi lazım buranın da.
Ya burası işte şimdi pikniği için artık öbür tarafa şey yapıyorlar. Bura biraz tıkık kaldı. Burada biraz orman ne seyredeceğiz böyle şöyle. Mesela benim tahminim şöyle 15-20 metre şu yukarıdan şurayı seyretsen güzelce bir kepçeye doğru sokacaksın abi. Millete bir şey yeri, yürüyüş yolu değil de böyle piknik alanı. Şu yolu biraz yukarı çıkaracağım mesela. Hadi bu tarafta olmaz da. Bir tıkıklıktan kurtaracaksın. Ağaçları seyredeceksin.
Geçen şeye gittik abi. Yeşilgöl var Tosya'da.
Yeşilgöl değil, Yeşilgöl.
Yeşilgöl değil, pardon Yeşilgöl. Adamlar içeri bir güzel yapmış ki.
Oraya kaç trilyon para harcandı ki? Halbuki orası bura kadar ne büyük değil. Buradan da küçük orası.
Aynen buradan küçük.
Buradan da dıkık.
Abi.
Aynen.
Onun etrafını da çevirmişler, iyice küçük kalmış.
Ya tamam, oraya çok para yatırdılar.
Ve bak biz gittik. Çoğu kişi sordu hani orası neresi diye ve gidenlerin de bayağı birçok kişi var. Mesela burada öyle bir şey olsa daha güzel olur.
Ya buraya işte buraya nasıl diyeyim sana? Buraya tam 20 yıl önce, 18 sene önce ben kooperatif başkanıydım şeyde. Orman kooperatif. Buraya ben Alman DGV'den Alman müdürüne gittim. 3 yıllık müdürüyle dedim. Bu mesela bayan buralara baktı, dedi ki burayı işte bu gölü boşaltıp temizleyip hani altına şey değil de fayans değil de böyle bir taşlarla dibi gözükecek şekilde buradan Aktaş yaylamız var şurada, yürüyüş kolu yapalım dedi. Yani turist akımı yaparım ben buraya dedi. Gelin senin dedi damın dedi bokunu attırırım dedi, tamam mı? Turiste dedi bir de sana para verdirtirim dedi. Ama bizim köyde herkes bir şey dedi yani ne yapacaktım o zaman? Proje yapacaktık mesela bir ormandan dağıtılan paradan para kestik. Ama herkes bir şey deyince dağıttım paraları geri. Öyle kaldı. Ondan sonra yayladaki ürününü değerlendireceğim.
Keşke yaparmışım.
Aynen.
Buralara bir stat yaptıracağım sana dedi. Yani ben projeyi yaptıracağım, masraf onunla yapacaktım komple.
Hem köylü kazanırdı.
Tabii canım.
Yine Hasan'a da geçmiş oldu.
He?
Hasan'a da geçmiş oldu.
Her yönden gelmiş oldu ama işte vatandaşın iki kişi bir şey bilmeyen bir önden bir şey deyince herkes ona inanıyor.
Anlatamıyorum.
Ondan sonra ben de topladığım parayı da dağıttım millete, üyelere gelsen geri. Kaldı işte iyilik yaramıyor. Entegremiz var bizim köyde. Su toplama tankımız, soğutma tankımız, dolabımız falan. Mesela orayı dedi, burayı da dedi ürün peynir, yoğurt kendi şeyini yaparsınız dedi. Orayı da faaliyete geçiririz dedi. Ama ne oldu? Böyle herkes bir lafa vurunca yani toplumun olan iş böyle. Kimseyi takmadan yapacaksın. Kafana doğrusuna gideceksin.
Eski kapalı.
Sonra para harcandı, böyle harabeye bırakıldı değil mi?
Buraya tabii o zaman bak 5 trilyon çok büyük paraydı. Şimdi 5 trilyon büyük para değil de.
O zamanlar iyi para.
Burayı bu binayı yaptılar. Bu yolu komple kumladılar. Komple göletin etrafından menfezi çalışmalarını yaptılar. Ondan sonra temizliği yapıldı. Öbür tarafta tuvalet var bak. Öbür derede tuvalet yaptılar bir sürü. Çocuk parkı yaptılar. Hepsi gitti. Hepsi. Adam tuvaletin musluklarını sökmüş ya.
Ciddi misin abi?
Şerefsizim. Kapısını söküp gitmiş ya. Ha, şuna bak, içeri bir girsene de. Şurada mutfak dolabı vardı bak. Gel.
Gel bakalım ya.
Buraya yapılırken benim babam da ormanda çalışıyordu. Burada işçiydi yani. Bak. Şimdi şu kapı söküldü bak.
Dayımın arazi arabası.
Kapıları görüyor musun? Bunun kasası kalmış. Şu kasayı burada bak.
Çaldılar ya.
Burada bir şey var işte. Buradan şöyle lavabo. Granit tezgah.
Bak buralar hep çalmışlar kapıları falan.
Şuradan şöyle burada Amerikan mutfak gibi malzeme yapmak ranza. Bura böyle alan, burada içeride masalar var. Masalar da almamış.
Ama içerisi çok güzelmiş abi.
Ya komple organik yapıyoruz diye bak. Kapıyı sökmüşler.
Hırsızlık.
Buradan şöyle gidiyor bak.
Böyle
Burası şuraya kadar gidiyordu. 4 metre. Çatıda gidiyordu. Şey, balkon. Balkon. Şuraya kadar gidiyordu burada. Şu demirleri düzgün yapmamışlar. Bak görüyor musun? Şu demirlere kaynatmışlar, hep koptu. Az daha betonun içine atsalardı biraz daha yarım metre hiçbir şey olmazdı.
Güzel ya, baksana şöyle.
Ama güzel olmuş öyle.
Şu mesela ilk 84-85'te yapılan bina bak o bina.
Şuradaki.
Orada misafir kalma ha. Onun bile tahtalarını sökmüşler. Adam çift tahta tahta yapmış. Dökmeye atmış bu taraftan tahta, öbür taraftan tahta soğuk.
Bu hırsızlar yani yapılırken devlet yok muydu abi? Kimse yok muydu ya? Bekçi
Yaparken devlet yapıyor. İşte bekçi olmadığı için yani şimdi şuraya 5 trilyon para harcıyorsun, buraya bekçi koymasan adam gelmiyor.
Bırak.
Ha şimdi da ben de diyorum ki mesela herkes sökmüş gidiyor şunları diyorsun dört civata söküyün de bir yere korkuluk yaparım diyor. Adam öyle düşünüyor.
Yazık ya. Yazık vallahi yazık.
Camlar niye
Bugün böyle bulanık olmasa güneşli olsaydı balıkla çıkardı.
Ben resimleri gördüm yemyeşil böyle. Şansımız abi ama güzel, ben yine hoşuma gitti.
Yeşil bu.
Güzel yani.
Peki abi şimdi yine bir toplansanız da gelişmesi için bir faydası olmaz mı?
Şu anda burayı kiraladılar 49 yıllığına.
Kiraladı.
Şahıs ormandan kiraladı. O da bakım yapmıyor. Şimdi öbür tarafı da kiralamış orada bir daha yine. Uzatmış kiralamayı. Ama adam işletme yapmıyor yani. Kiraladıysan buraya bir işletme sunacaksın. Milletten ne gerekiyorsa paran alacak.
Aslında buraları geliştirseler hani sizler için önemli değil mi?
Devletin boş harcadığı bir para.
Köylüler şimdi Köylüler hemen çok seviyor. Peynirdir, süttür.
Bizim milletimizin de hırsızlığı bitmiyor.
Herkes yöresine gidiyor.
Mesela sizler için de ne güzel olur biliyor musun?
Ve buranın son hali.
Çoğunun evinde yoktu şöyle tuvalet.
Artık insanlar kendini doğaya atmaya çalışıyor ama böyle olduktan sonra hiçbir yere atamaz.
Mesela ne oldu? Buraya gelişmiş olsaydı siz de buraya standlar kurabilirdiniz. Peynir, yağ, süt ürünleri satabilirdiniz.
İşte benim dediğim Alman DGB'nin müdürü öbür tarafa bura değil de kitap kuracağız burada adam sen her şeyini değerlendireceksin. Artık at turist gelecek dedi, senin damının bokunu kürecek, bokunu atacak, sana bir de para ödeyecek bu işi yapıyor. Hem bana iş yapacak. Yani o şekilde bir sistem değil.
Abi zaten yabancılar böyle şeyleri daha çok seviyor.
O da ona ezberisi var.
Bak, böyle şeyleri daha çok seviyor. Bizim aslında Türkler de pandemiden sonra daha çok sevmeye başladı ama böyle koymuş.
Mesela tabela bile yok abi, yolu bulamıyorsun. Bak kalelerden döndük geldik. Sen olmasan biz daha arardık. Belki burayı yine bulamazdık.
Ben sizi geziyor sandım. Yani siz de orada bizi gördünüz. Bir durun sorun be.
Abi biz niye öyle bir şey yaptık ben bilemedim.
Biz adam yemiyoruz.
<laughs> Yok abi ya. Dedik, şimdi navigasyon dedi ki böyle direkt gideceksin.
Tamam işte ben sana dedim ya bak. Şimdi demin ki gösterdiğimizde bu tepenin öbür yüzündeyiz biz. Biz burayı böyle geldik U şeklinde döndük. Buradan senin o indiğin yol var ya aşağıda bu yoldan da insen yine birleşiyor.
Aynı yere çıkıyor.
Yine dört yol makası var bak. Bir buradan geliyor bir buradan. Biri de karşıdan şöyle öbür tarafa gidiyor. Çankırı tarafına, Çorum tarafına sınırına. Bir de bizim köye gidiyor aşağı.
Biz hiç dönmeyelim. Nereye çıkacaktık abi?
Sen hiç dönmeyeydin aşağı doğru gitseydin sen bizim köyden çıkarsın. Sekiler köyünden. Ondan sonra Tosya karşında.
Zaten
Veyahut da asfalta çıkarsın gelsen geri bu yol böyle geliyor.
Zaten Yasin dayımızla konuşmuş olaydı. Ne kendisi yatmış olurdu yere ne benim forma falan kırılmazdı.
Sizin köyü geçtik. 100 metre sonra falan ben yattım yere. Bu da beni kurtarmaya geliyor da ayakça indiriyor. Çamura batırıyor. O da yatırıyor motoru.
Olur be.
Neyse ya, yaşanacak varmış yaşanmıyor. Ben her zaman ona inanırım. Ama burada çadır falan güzel. 10 numara olur ya. Kamp kurulur.
Ha, siz bugün kalmıyor musunuz?
Yok, kalmayacağız abi. Ne haber Yasin? Beğendin mi?
Hayır.
E zaten ne beğenir ki? Ha?
Tamam ben bakmıyorum.
Ben ondan var ya 6 tane öyle 6 tane öyle büyüktü. Ondan parçalamışlar. Buraya sal yap dedim.
Abi yemin ederim resimleri de gördüm. Ben de ona baktım az önce.
Hatta şey doktor neydi? Şarkıcı. Doktor Faruk mu diyorlardı?
Aha.
O burada klip bile çekti.
Ha.
Doktor Faruk Yeşilgöl.
O da bizim oralı zaten Çandırlı.
Ha. Tamam. O burada klip çekti.
Ben bundan gördüm abi, resimlerde gördüm.
O tamam iki taneydi hatta.
Baktım şimdi göremedim.
O zaman birini şey için yapmıştık. İkinciyi hobi olarak. Bu otları biçiyordu. Babam ormanda çalışıyordu ya, bunları tırpanla biçip bu yağmur sularıyla buradan akıtıyor, tertemiz oluyor burada o zaman.
Aynen. Heh. Dayım da vallahi sempatik. Sevdim dayıyı. Aslında Yasin seni göndereyim, dayıyla ben de takılırım. Sen hiçbir şey beğenmiyorsun zaten. Klip çeker miyiz burada böyle?
Burayı gitme zaten biri de orada da.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Suya düşerim ondan sonra.
Bunu alacağım şu demir beton aslında da.
Suyu açmaz işte suyun önünü kapatıyor mu?
Videoya 1 milyon like gelirse bunu duyuracağım. Ah şu ne biçim şu aldı bak.
Yani bana daha iyi oldu.
Abi hem yardımın için hem de memnunum.
Hadi yolumuz açık olsun şeyden Emin abi.
Çok teşekkür ederim.
Görevimiz.
Allah'a emanet.
Hadi. Hayırlı günler.
Adam görüşürüz. Kendine iyi bak. Bir dahaki gelin inşallah çay içerim abi.
Beklerim.
İnşallah abi. Adam adam.
Buraya geldiğin zaman özellikle diyorum bu dayıyı kesin bulun yani.
Şey oldu macera. Şey oldu ruh olduktan sonra. Hadi malzemeleri indirelim. Evet şimdi güzel bir yemek yapmayı düşünüyoruz. Yapabilirsek daha. Ki yaparız. Yasin kardeşim ateş yakıyor. Yani şimdi ateşi bulmuştu yani ateş icat olmamış olsaydı o kadar uğraştı. Yasin'cim kolay gelsin canım benim. Güzel bir cabada saç kavurma tarzı bir şey yapacağız. Vallahi şuradaki keyfi ne bileyim böyle bir kafeye falan gittiğiniz zaman bulamazsınız. Ben seviyorum böyle yerlere gelmeyi. Bir de ıssız kimse gelmiyor artık buraya. Abi de anlattı zaten, onu da izleyeceksiniz. İzlemişsinizdir daha doğrusu, editte öyle olacak. Benim hoşuma gitti buralar. Bazen böyle ruhumu dinlendiriyorum böyle yerlere gelip arkadaşlarla beraber. Motorlu olduğu zaman daha da iyi oluyor. Hani arabayla da gelinir. Ama arabanın bu kadar zevk vereceğini tahmin etmiyorum.
Evet Alper abi, bizi çamurlara soktun. Bataklıklara sürükledin.
Eksilere soktum.
Ee. Yok.
Motorları kırdık.
Durduk yere
Hakikaten sen bu ara düşmeye iyi alıştın ama.
Durduk yere 2000'lik olduk.
Ustam.
Valla ben normalde hiç öyle bir şeyim olmuyordu. Nereden işte insafiyim kaldı sana yardım edeyim dediysem.
Ya oğlum ben sana düştüm dedim. Sen gittin motoru çamura koydun geldin.
Durduk yere 2000'lik olduk yine.
İşte bu iyilik yaramadı Yasin. Biz de benzin akıyor neydi dedi. Şimdi yanar manar dedik, altında kalır dedik.
Ben direkt hemen stop ettim motoru. Düştüm. Direkt
Ama benzin akıyor dedin ya. Biz de ne yaptık Yasin?
Aynen.
Kardeş şuraya hemen motoru attık oraya çıktık geldik bak.
Motor attım diyor ya. Motoru koydu arkasına bıraktı geldi.
Yo motorum benim Yasin yürüdüm motoru yerde yatmıyor muydu benim?
Yatıyordu.
Kendi motorumu düşünmedim bile yani. Sen olsan benim önce motorumu kaldırmamız lazım.
Abi yürü ya.
O motoru hakikaten yatıyordu.
Kimin?
Onun motoru. Ayakça koydu düştü zaten. Sonra dedi ki ben de düştüm dedi. Sonra
Aynayı nasıl kırdım? Ben ayağımla bak mesela kontrolü düşürdüm motoru ben.
Ya motoru bıraktım çünkü arkana doğru geldim.
O bıraktı abi. Aynı senin şeyde yaptığın gibi oldu.
Şu benzinle düşürdüğüm gibi değil mi?
He.
Ama tek şeyimiz var, sen ayakça açmamışsın.
<laughs> Ben ayakça açtım sanıyordum o gün ya. Motorun düştüğünde.
Ben açtım da. Normalde motor düşerken hani ayakça açıp yanında duraydım, tutaydım.
Ama bak yine Allah'ın sevilen kuluymuşum. Motor gittim 2-3 adım attım o sırada yattı yere. Ama bence ayakça açtım yarım açmışımdır abi. Yoksa tak diye arkama düştü. Ayağıma düşerdi yoksa. Az önce ayağım sıkıştı ben kaldıramadım motoru. Geldiğiniz ayağım gördün mü kuyruğun altına sıkıştı benim ayağım.
Bir de ne yaptık Yasin?
Aynen. Biz de seni kurtarmaya geldik.
Ben kendi motorumu düşünmedim bile yani.
Ama bayağı yanlış yola gittik bak bir de abin dediği gibi keşfedilmemiş yeri bulduk. Yani geçenlerde keşfettiler orayı.
Daha
Bazlamayı bitirmek istedim yemek yiyeceğim ya.
Tamam abi daha var. Evet arkadaşlar geldik aç kaldık.
<laughs> Yemek hazırlanıyor arkadaşlar öyle bir şey yok. Yalan.
Evet her zamanki gibi. Danayı yine bağırtıra bağırtıra mölete mölete.
<laughs> Yemeğimizi yiyeceğiz birazdan ondan sonra yola çıkacağız.
Nargile içeceğiz.
Nargileyi bilmiyorum onu da çevireceğiz evet. O da güzel. Köz yanar mı nargileyle?
Yanar.
<laughs> Zorlu bir hafta geçirdik. Bir jip batırdık. 5000'lik olduk. Ondan sonra stresli bir haftaydı. Onu da bitirdik. Sonra stres atak dedik. Geri buraya geldik. Yolda kaldık.
Daha çok stres olduk.
<laughs> Yolda kaldık. Düştük abi. Yani yolda kaldık derken düştük kalktık. Sonra abimiz geldi bizi kurtardı. Adam. Yemeğin ısınmasını bekliyordu. Ateşi Yasin kardeşimiz yakamadığı için.
Evet arkadaşlar 5 saattir duruyor. Daha caba ılık. Daha ne kadar yanacak ben bilmiyorum.
Yakıyor sönüyor. Yakıyorsun sönüyor.
Bu ateş daha ne kadar yanacak ben bilmiyorum.
<laughs> Vallahi Yasin'in kabahati bu sefer kardeşim. Hiç kimse kimin kabahati?
Vallahi.
Ateşi kim yakamadı abi?
Ateş yanmadı mı benim kardeşim?
Ateş abi az yanıyor. Ama o yemek yine güzel oldu.
Ulan Bir gol ateş odun attık içine ya.
<laughs> Allah Allah hep yaşlı.
Yo kuruydu.
Bizim normalde Yasin'de ateş yapmamız gerekiyordu.
Nevruz ateşi.
Vallahi abi.
<laughs>
Ne yapalım ormanı mı yakak ben bilmiyorum ki bu olsun diye.
Dün çok şiddetli yağmur yağmış kardeşim. Her yer bak gördüğün gibi.
Telimi getireydim keşke.
Ya ya.
Yapaydım kanadımı.
İki tane kanat yapacak Allah Allah.
Yapaydım kanadımı güzelce.
Tekniği mi vurdular?
<laughs> Birazdan yemeği yerken son videomu çekeceğiz arkadaşlar.
Ondan değil miydi?
Yok son değil. Son daha değil. Ya. Sonun başlangıcı.
Ateşe bak da gel ya.
Ben neyine bakayım, söndü zaten abi ama zaten çiğ.
<laughs> Lan etçiği vallahi güzel oldu ya. Birazdan görürüz. Evet, yemeğimizi pişirdik. Şimdi karnımızı doyuracağız. Allah izin verirse. Yasin kardeşimizin o kadar söylemesine rağmen. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bizi unutmayın abi. Bizi unutmayın. Bizi var ya ünlü edin ya. Bu kadar değil mi kardeşim?
Ama cabamız şu an fokur fokur ediyor.
Evet. Adam eliyle taşıdı.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Bir lokma alacağım. Hakkınızı helal edin.
Tadına sizin de bakmanızı isterdim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet olun. El sallayın kardeşlerim.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey sebebime.